Evet, Soylu You T V izleyicileri, hoş geldiniz diyemeyeceğim bir yayınla sizlerle beraberiz. Ee, duyarsız kalamadım. Duyarsız kalamadığım için bu yayını yapıyorum. Ciğerlerimiz yanıyor, yüreğimiz yanıyor. Yine hainler duramadı. yirmi bir şehrimizde altmış üç yangınla alev alev yanıyoruz adeta. Ee, bu acı anları duyarsız kalmak istemedim. Gerçekten insanın ne kadar zalim, ne kadar vahşi, ne kadar duyarsız olduğunun bir göstergesidir bu görüntüler. Ormanlarımız yanıyor, ülkemizin ciğerleri yanıyor, hayvanlar yanıyor, insanlar hayatını kaybediyor. Hangi ideolojik düşünce olursa olsun, hangi düşünce dünyası olursa olsun böyle bir zalimliğe nasıl sessiz kalır veya buna nasıl sebep olur anlamak mümkün değil. Ee, maalesef korkunç bir tabloyla karşı karşıyayız, korkunç bir durumla karşı karşıyayız. Ee, duyarsız kalmanın imkansız olduğu bir tabloyla karşı karşıyayız. Şu kısacık videoyla bile olsa, e, yaşadığımız acıyı paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu yapıyorum. Ee, daha çok insana ulaşsın. Gerçekten çok korkunç görüntüler. Yanıyoruz ya. Duman dumana bittik yani.
Maalesef evlerimize doğru iniyor. Ve yapabileceğimiz hiçbir şey yok şu anda.
Çaresizce seyrediyoruz. Çaresizce alevlerin gelişini izliyoruz. Ee, nasıl döneceğiz buradan? Yıllarımız alacak bu ormanların tekrar yerini alması. Altında suistimal var mı? Birilerinin rant hesabı var mı bilmiyoruz. Ama gerçekten çok acı. Eğer böyle bir şey varsa hangi rant bunların karşılığı olabilir? Hangi rant bu vicdana müsaade eder? Bu vicdanla bu rantı kazanabilir? Onu bilmek mümkün değil. Ee, hangi ideolojik düşüncenin intikamı onu da bilemiyoruz. Ee, ama insan eliyle yapıldığı ile ilgili bir sürü belirtiler var. Eğer buysa gerçekten yazıklar olsun. Ee, insanlığımızdan, insan olmanın, buysa eğer insan olmak, insan olmaktan da utanıyoruz. Kahrolsun diyoruz ormanlarımızı yakan ellere. Kahrolsun diyoruz şu cennet vatanı bu hale getirenlere. Çok da fazla uzatmayacağım. Kısa bir videoydu. Ee, duyarlılığımı paylaştım. Umarım, e, sizlerin de duygularına tercüman olmuştur. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Soylu You T V'de kalın.